Sayın Bankalar Birliği Başkanım, Sayın Federasyon Başkanım, bankalarımızın değerli genel müdürleri, değerli kulüp başkanlarımız, değerli banka çalışanlarımız ve değerli basın mensupları. Bugün yapmış olduğumuz anlaşmayı, imzalayacak olduğumuz anlaşmayı sadece borçların yeniden yapılandırması olarak değerlendirmek pek doğru bir bakış açısı olmaz. Bu aynı zamanda yıllardır var olan ama bir türlü kulüpler olarak uymadığımız, hep arkasından dolaşmayı tercih ettiğimiz finansal fair play kurallarının, U E F A'nın finansal fair play kurallarının ihlalinin önüne geçilmesi açısından son derece önemli bir adım olarak değerlendiriyoruz. Trabzonspor Kulübü özelinde konuşacak olursak, geçtiğimiz sene hak ettiği Avrupa Şampiyonalarına katılma yasağı ile yüz yüze gelen, yüzleşen ve çok ciddi bir gelir kaybına uğrayan bir kulübün başkanı olarak konuşuyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz finansal ihlaller bizi bu noktaya taşıdı. Bankalar Birliği burada bu borçları yapılandırıyor, doğrudur. Belirli bir süreye yayılıyor, ödenebilir, sürdürülebilir bir hale geliyor, doğrudur. Ancak sözleşmenin içeriğine dikkat edildiği zaman, sözleşmenin içeriğine bakıldığı zaman Cumhuriyet tarihinde ilk defa Bankalar Birliği ve Federasyon kulüplerimizin finansal fair play kuralı ihlalinin önüne çok büyük bir ölçüde geçtiğini görüyoruz. Bu sözleşmeye uyulmadığı takdirde U E F A'dan önce cezayı uymayan kulüp bu ülkenin sınırları içerisinde yiyecek, Bankalar Birliği'nden yiyecek, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yiyecek ve U E F A'nın önüne her zaman finansal fair play kurallarını ihlal eden yaramaz çocuk sıfatıyla bir anlamda da ülkemizin imajını zedeleyen kulüpler olarak gidilmesinin önüne geçmiş olacaktır. Bu açıdan değerlendirildiği zaman aslında borçların yapılandırılmasından daha fazla önem arz ettiğini görüyoruz. Ben de bu bağlamda başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'a ve özellikle bu yeniden yapılandırmayı üç sene önce Mustafa Cengiz Başkanımın da ifade ettiği gibi başlatan Maliye Eski Bakanımız Sayın Berat Albayrak'a, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Kasapoğlu'na, Bankalar Birliği Başkanı ve Ziraat Bankası Genel Müdürü Sayın Hüseyin Aydın'a, Halk Bankası Genel Müdürümüz Sayın Osman Aslan'a, Denizbank Genel Müdürü Sayın Hakan Ateş'e ve Yapı Kredi Bankası Genel Müdürümüz Sayın Gökhan Erün'e ama en fazla da bunun bütün altyapısını hazırlayan ve üç sene aralıksız çalışan Ziraat Bankası, Sayın Musa Bey, Sayın Berrin Hanım, Halkbank İlhan Bey ve Denizbank Savaş Bey başta olmak üzere tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.